Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri, yurt dışında en çok konuşulan haberleri sizlere bu kanal üzerinden duyurmaya devam ediyoruz. Şimdi Malaga'nın Velez Malaga kasabasında bir erkek eski eşine evlilikleri sırasında evde yaptıkları iş ve çocuk bakımı nedeniyle 200 bin euro tazminat ödemeye mahkum edildi. İspanya'da muhtemelen bu türden ilk karar bu. Bir adam eski karısına 25 yıllık ev işi için 204 bin euroluk iyi bir tazminat ödemek zorunda. Endülüs'ün Malaga bölgesindeki Velez Malaga kasabasındaki bir İspanyol yargıç, boşanmış bir kadının 25 yıllık evliliği boyunca yaptığı ev işi ve bakım için tazminat olarak 204.624 euro ödenmesi gerektiğini kabul etti. Davada kadın evine ve ailesine münhasır bağlılığı nedeniyle olası herhangi bir kariyerden mahrum bırakıldığı için bu tür bir tazminatın tanınmasını istedi. Buna karşılık erkek evlilik yılları boyunca mal varlığını biriktirdi ve katlanarak arttırdı ifadeleri kullanıldı. Gazetede yer alan ifadelerde kadın evliliğinde sadece ev ve çocuklara bakmakla kalmadı, aynı zamanda kocasının yanında çalışmak zorunda kaldı. Ancak bunun için ne maddi ne de manevi bir takdir gördü ifadeleri yer aldı. Kadın yaptığı açıklamada banka kartım bile yoktu dedi. Ayrıca diğer şeylerin yanı sıra ev, arazi, arabalar ve diğer eşyaların da eski eşinin adına kayıtlı olduğunu belirtti. Emsal niteliğinde olacak bir karar gibi gözüküyor. Bakalım bununla ilgili de gelişmeler yaşanacak mı ileriki günlerde? Videoyu beğendiyseniz beğeni yapabilir, kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.